Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle e, şey diyeceğim. Bakın böyle zaten kameralardan anlatmışsınızdır. Arkadaşlar dizi çekimi olacak demiştim zaten. Bakın kameralara bakın. Şöyle geleyim arkadaşlar. Bakın bakın. Yani karşıya kadar değişti. Neyse şöyle göstereyim artık. Oh, bir şey var ayağımın altında arkadaşlar. Bakın böyle kameralar, her şey var. Neyse geçelim. Bakın burada <laughs> bir sürü şey. Sonra şöyle arkadaşlar. Ayna falan var. Çoğu eşya bizim değil arkadaşlar. Dizi çekme için getirdiler. Bakın biraz kötü görünüyor olabilir. Neyse. Bakın böyle ağaçlar geldi. Ve şu dala bakar mısınız arkadaşlar? Böyle sarılmış bildiğin. Sonra şöyle arkadaşlar bakın koltukların yumuşak yastığı değişti. Böyle değişik şeyler geldi. Arkadaşlar bakın. Şöyle. Şöyle şuradan da göstereyim. Yani bildiğiniz arkadaşlar koridoru <laughs> ele geçirdi. Neyse. Sonra arkadaşlar böyle koltuklar geldi bu. Bunlar bizim değil. Şu dekorasyon şunlar geldi. Bunlar neyse. Ee, böyle şey geldi. Bakın ampuller geldi. Şöyle gri koltuk bizim arkadaşlar. Şöyle bir salonu tamamen her yeri gösterebileceksem şöyle göstereyim arkadaşlar. Neyse bakın. <laughs> Neyse bir daha neden her yeri hep aynı şekilde gösteriyorsam. Sonra çiçekler geldi arkadaşlar. Çok şuna değdirmeyeceğim, bu kaktüs. Sonra şöyle bir şey. Şöyle bir şey ve şöyle bir şey geldi. Sonra bakın şöyle değişik ampuller geldi. Bu da öbür ağaç. Hmm, işte arkadaşlar. Sonra şuraya kırmızı tablo geldi. Bakın hiç hiçbir şekle benzemiyor. Bakın sadece kırmızı. Ve benim favori tablomu göstereyim arkadaşlar size. Bakın. Oo, bakın çok güzel renkleri. Sonra şu ampul geldi arkadaşlar bakın. Neyse halı geldi bakın. Halı. <laughs> Şuraya gene çiçekler geldi. Birazcık yenmiş olabilir çünkü <laughs> yedi kedilerimiz. Neyse böyle oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.